Hafta sonu iki tane genelge yayınlandı. Bir tanesi sokak hayvanları ile ilgili, bir tanesi de maske dağıtımı ile ilgili. İkisini de verelim. Önce maske dağıtımı ile ilgili olanı anlatalım. E, T C kimlik numaranızı yazdığınız zaman e, P T T sizin evinize kadar haftalık beş maskeyi ücretsiz olarak getiriyor ki bu çok önemli bir gelişme. Bu birinci söyleyeceğimiz genelge. İkincisi de sokak hayvanları ile ilgili. Şimdi biz sokağa çıkmadığımız için, onları besleyemediğimiz için bir anlamda seksen bir il valiliğine sokak hayvanları genelgesi götürüldü. Belli günlerde, belli zamanlarda mamaları, suları, hijyenleri kontrol edilerek e, beslenilmesine devam edecek hayvanlarımızın. İki genelgede aslında ne kadar güvende olduğumuzun başlı başına göstergesi bence.
Şimdi ben elli iki o altmış sekiz bir Ocak elli iki olduk herhalde. Allah devletimizden milyonlarca defa razı olsun, biliyor musun? Ben dünyayı takip ediyorum arkadaşlar.